Dağlardan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz bir su kenarına fotokapan kurmuştuk. Ve yaklaşık 6 aydır o fotokapan o su kenarından hiç ayrılmadı. Hep orada oldu 6 ay boyunca. Ve 6 ay boyunca çok güzel görüntüler elde ettik. Ve hala da güzel görüntüler elde etmeye devam ediyoruz. Bu hafta gittiğimizde bir tane anne ayı, iki tane yavru potak görüntüledik arkadaşlar. Orada su içmeye gelmişler. Ne yazık ki oradaki su birikintisi kuruduğu için su içememişler arkadaşlar. Oralarda biraz oraları koklamışlar ve gitmişler. Bildiğiniz üzere bu su kenarı bir patika üzerinde ve su olsa da olmasa da hayvanlar oradan geçmeye devam ediyor. Biz çok güzel görüntüler, ayıları görüntüledik arkadaşlar. Güzel poz vermişler. Potak böyle ayağa falan kalkıyor. Ayakta böyle yürüyor. Güzel görüntüler var. Onları size izlemeniz için ağır çekim koyacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bizim o foto kapanımız orada şöyle diyeyim bir yıl duracak arkadaşlar. Ve bir yıl sonunda size orada ne kadar görüntü çektiysek onları bir video halinde toplayıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle diyeyim, su birikintisi biz oraya bulmuştuk ve fotokapanımızı kurmuştuk. Bizim bir tane daha fotokapanımız var. Onu da yeni bir yer keşfettik arkadaşlar. Gene su birikintisi ama bu kuyu. Şöyle diyeyim, o bölgede hiç su yok arkadaşlar. Ne yazık ki yağmurları bekliyoruz. Her yer kuraklık oldu. Sular az ve hayvanlar susuz kalıyor, yaban hayvanları. O yüzden de onlar su aramaya çıkıyor ormanlarda. Ve bizim kurduğumuz yerde kuyu suyu var. Şöyle diyeyim, yaklaşık 10 litre falan su kaldı orada da. Orada kurumak üzere ama bütün hayvanlar o bölgeye geliyor. Orada çok güzel görüntüler elde ettik. Onları da sizlerle paylaşacağım. Beklemede kalın. Çok güzel sürprizlerim var. Şu anki fotokapan görüntülerini sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Ayılar sizlerle. Herkese iyi seyirler.
Sen hep silip aralarından hayvanları mı kaydediyorsun?
Nasıl?
Yoksa görüntülerin hepsi duruyor mu?
Ben hayvanları kaydediyorum. Köpeğe fazla tutmuyor. Ne yapayım?
Boşları da siliyorsun değil mi? Ben de hepsi duruyor işte.
Boşları da siliyorum. Sen onları niye ayarlamıyorsun?
Oğlum eğer tez yazı...
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, görüntüleri izlediniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Ayılar gerçekten iyi görüntüledik. Anne ayı biraz cüsseli. Yavruları şöyle diyeyim, daha benim tahminim 6 aylık falandır. Ayıyı gördüğünüz üzere ayakta koşuyor. Gerçekten o görüntü harikaydı. Biraz yakın olsaydı daha güzel olacaktı ama nasip. Oraya ben şimdi ne yaptım arkadaşlar? Koku sürdüm. Tavuk bulyon, et bulyon kokularından sürdüm. Taşların üzerine sürdüm arkadaşlar. Ayıların orada olduğunu biliyorum ve ayılar da kokuya gelir. Öyle tahmin ediyorum. İnşallah da gelecek. Kokuyu orada sürdük. Orada yoğun bir koku var. 2 hafta sonra veya 3 hafta sonra gittiğimde inşallah bol bol görüntü yakalarım arkadaşlar. Sizler için yaban hayatını görüntülemeye devam ediyoruz. Bizim kanalımıza destek olursanız seviniriz. Şu anki videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.